Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz şeyden de anlaşılıyor ki bitirdiğim siparişimle geldim arkadaşlar. Yine herhalde bir haftayı geçkin süredir size yapım aşaması çekmedim arkadaşlar. En son bu modeli çekmiştim. Çünkü yine kalan diğer modeller sayfamda zaten mevcut olan modellerdi. Ben de o yüzden sadece siparişime odaklandım. Bu da benim Ankara siparişim. Çok da güzel oldu. Bugün inşallah yetiştirebilirsem, daha şu anda videoyu çekiyorum. Bunu bitirip oğlumu almaya gideceğim ve gerçekten yetişebilirsem kargoya da vermek istiyorum arkadaşlar. Bir nazar oyası vardı. Bir şey vardı. Şu kırmızılı siyahlı kalem oyası modelim vardı siparişimde. Bir de her zaman her siparişimde mutlaka olan üzüm oyam vardı arkadaşlar. Yaptım. Çok da güzel oldu gerçekten. Daha yeni şu anda ütüledim. Hemen çekim yapmak için geldim. Dediğim gibi kargoya yetiştirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle size bunları tek tek göstermek istiyorum. Nazar oyasıyla başlayalım arkadaşlar. İşte nazar oyası. Bunu ilk defa yaptım. Bunu size yapım aşamasını anlatırken söylemiştim diye düşünüyorum. İlk defa yaptım. Çok da güzel oldu gerçekten. Bunu bebek yüz örtüsü diye yapıyorlar. Ama bunu müşterim bebek yüz örtüsü diye yaptırmadı. Tabii ki belli oluyor zaten. Takmak için yaptı. Çok da güzel duruyor. Böyle salkım saçak oya severlere gerçekten çok güzel model. Renkleri de muhteşem oldu. Ben bu modeli, bu yazmayı tuhafiyeden alırken işte su yeşili yazma istiyorum dedim. Cenk marka yazmam. Bir de dedim zümrüt yeşili ip istiyorum. Ne alaka abla dedi ya, çok saçma olur dedi. Allah aşkına buna hangi modeli yapacaksın dedi. Ama gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Siz de Malatya Çeyiz bebek yüz örtüsü yazarak modelimin yapım aşamasına ulaşabilirsiniz. Yani numaradan emin değilim, o yüzden numara vermiyorum. Ama Malatya Çeyiz bebek yüz örtüsü yazarak siz de bu güzel modeli yüz örtüsü de yapabilirsiniz. Hardal sarısı yazmaya. İşte erkekse erkek renklerine uygun, kızsa kız renklerine uygun. Geçen de bu modeli çıkarırken de demiştim, nazar boncuğu mavi beyaz diye. Mavi beyaz yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kendiniz bunu aynen bu şekilde yaptığım gibi renklendirebilirsiniz. Kendi zevkinize uygun yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ortalarında serum halka var. Ama serum halka, tabii ki ben serum halka kullanmanızı öneririm. Serum halka olan modellerde elinizde serum halka yoksa ve ben hemen yapmak başlamak istiyorum diyorsanız da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Serum halkanın yerine 8 zincir kurup onun üstüne kurabilirsiniz modelinizi. 8 zincir çekip. Bu yazmada ben dediğim gibi müşterimin isteği üzerine tuhafiyeye gittim. Su yeşili istedim. Su yeşili yazma istiyorum dedim Cenk marka. Aldım. Cenk cam göbeği diye geçiyor bu renk arkadaşlar. Sipariş alıyorum arkadaşlar bu arada. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Hemen öteki modelime geçmek istiyorum. Bunu kenara alıyorum ve ikinci size söylemiştim zaten. Siyah ve kırmızı gerçekten benim Instagram sayfamda en çok benden istenen model bu siyah, aslında yazma diyeyim, model değil. Siyah kırmızı oldu. Yani şöyle hafif içini size yazmanın göstereyim. Şu şekilde. O kadar çok yapıyorum ki Reyyan'da da var siyah kırmızı, Cenk'te de var. Cenk varsa mutlaka Cenk alıyorum. Çünkü Cenk'in bu şeyi çok güzel arkadaşlar. Bu modeli. Hem iç rengi çok canlı, çok tatlı. Hem bir matlık var, hem bir canlılık var. Bu modelin de ortasında serum halka var.
Çok ağır.
Ben tabii ki de serum halka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kalıp gibi bir motif olsun istiyorsanız serum halka kullanın arkadaşlar. Eğer yok ben hemen başlamak istiyorum modele diyorsanız da yine de 8 zincir çekip modelinizi, motifinizi o 8 zincirin üstüne de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da yapım aşaması kanalımda mevcut. 11 motifli tığ oyası. Yani Malatya Çeyiz 11 yazarak bu modelin yapım aşamasına sizler de ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Sezon ürünü.
Olduğu için siyah, yani siyah beyaz dedim galiba. Siyah kırmızı ararsanız bu modeli çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Çünkü şu anda sezon ürünü çok güzel oldu. Malatya Çeyiz 11 yazarak siz de yapım aşamasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen dediğim gibi çok kısıtlı bir zamanda gerçekten bu videoyu çekiyorum. Şöyle gösteriyorum. Son kez. Ve bunu da kenara alıyorum arkadaşlar. Geliyorum üzüm modelime. Artık siz de biliyorsunuz. Her modelimde benim üzüm oyam var arkadaşlar. Bu da Reyyan marka, inanılmaz güzel gerçekten. Yazmalarım çok güzel gördüğünüz gibi. Reyyan'ın sezon ürünü. Şöyle bir iç desenini göstereyim. Size aslında göstermiştim. Bir de inanın renk uyumu o kadar güzel oldu ki muhteşem.
Sanki bu yazma <laughs> yaparken, imal edilirken, yani üretilirken oyayla çıkmış gibi gerçekten çok uydu.
Bu güzel oldu.
Çok modelimin de yapım aşaması kanalımda mevcut arkadaşlar. 09 üzüm oyası yazarak siz de modelimin yapım aşamasına ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi renk uyumu muhteşem oldu. Bu deseni çok kullandığımı biliyorsunuz. Sezonluk desen zaten sezon ürünü yine.
Bunda
Instagram'daki reellerimde gerçekten bu üzüm oyalarım çok tuttu arkadaşlar. Çok fazla erişim aldım ve üzüm oyası, yani hiç fıstık yapmayan, aslında hiç fıstık yapmayan da değil. Hiç tığ oyası bilmeyen, yani hiç el işi yapmayı bilmeyen kaç takipçim bu üzüm oya gördüğüne heveslenip o da üzüm oyası yaptı.
gerçekten
Bana kaç tane takipçim attı arkadaşlar. Bu da aynen öyle oldu bence. Malatya Çeyiz 09 yazarak bu modelimin yapım aşamasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
çok güzel.
Evet, gösteriyorum. İçinde daha birçok renk vardı ama kullanmadım arkadaşlar. Hardal falan da katmak istemedim. Bu renklerle zaten yazmayı ilk gördüğümde bu renkleri kullanacağım demiştim üzüm yaparken. Gerçekten de umduğumdan da daha güzel durdu. Az önce de söylediğim gibi sanki yazmayı üretirken, yani yazma üretilirken, basılırken modeliyle, oyasıyla birlikte üretilmiş. O kadar uydu, o kadar güzel oldu gerçekten. Size üçünü de topluca da göstermek istiyorum arkadaşlar ve videomu sonlandırmak istiyorum. Size üçünü bir arada da göstermek istedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.